Az daha bekleyin. <laughs> Tamam, bir daha çek. Ha, bir de böyle. Bir de böyle, bir de böyle. Az dur. Ha. Tamam. Evet hocam. Ee, genel kurultay sona erdi.
Evet, bugün
Neler yaşadınız? Neler hissediyorsun?
çok güzel bir gün yaşadık. Ve çünkü hem partimiz hem ülkemiz adına çok hayırlı bir şey yaptınız. Bütün kararlarımızı oy birliğiyle aldık. Onun için de bugün ve hem partimize hem ülkemize hayırlı olacağına inancındayım.
Evet Hülya Hanım, e, görüşlerinizi alabilir miyim? Bugün önce bir kurultay sona erdi. E, neler değişecek? E, ne hissediyorsunuz?
Ee, kurultay çok güzel, çok coşkulu bir havada geçti. Ee, bundan sonra partimizin gelişip değişeceğine inanıyorum. İktidar yürüyüşümüzün ilk adımı olarak görüyorum bunu. İnşallah ülkemize, milletimize ve bizlere hayırlı olur.
Hayırlı olur inşallah.
Sağ ol.
Peki ne tür e, mesela aklınızda kalan e, en önemli maddelerden neler değişti?
Ee, bu disiplin süreçlerinin affedilmesi.
En önemlisi o.
En önemlisi o. Ondan sonra bu önümüzdeki günlerdeki iki taraflı, yani Devlet Bahçeli'nin yaptığı kongre çağrısı vardı ya on Temmuz, onu engelleyen bir maddede kondu. Bu daha sonra delege, yani parti üyeleri hakkında avantajlı, daha demokratik bir tüzük olduğuna inanıyorum ben de en kısacası.
Peki, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Valla bugün e, parti içi demokrasi örneği gösterildi. Bu demokrasi örneğinin Türkiye Cumhuriyeti'ne bir kere hayırlı olmasını diliyorum. Gelecek günlerin Türkiye için çok daha farklı bir siyasi boyutta akışa geçeceğini ve genel başkanlık seçiminden sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nde siyasi bir milat olacağını ve bunun da Türkiye Cumhuriyeti'ni bir sağduyuyla saracağına inanıyoruz. Parti içi demokrasinin geldiğine inanıyoruz. Biz genel başkanımıza şu ana kadar yaptığı bize hizmetlerden dolayı her zaman saygılıyız. Kendisi de on Temmuz'da büyük bir ihtimal aday olur veya aday olmaz, onu bilemiyoruz. Ama biz parti içi değişiminin Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde gerekli olduğunu düşünerek bu yola çıktık. Ve bunun da Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı olacağını düşünüyorum. Saygılarımla. Teşekkür ederim. Sakın.
Sen Rizeli misin? Oo, öyle gel gel.